Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde coroutine'lerin ikinci bölümünü işlemek üzere sizlerle birlikteyiz. Daha önce coroutine'lerin nasıl tanımlandıklarını ve gerektiğinde nasıl çağrıldıklarını birlikte incelemiştik. Bu dersimizde ise bu coroutine'lerin nasıl durdurulabileceklerini inceleyeceğiz. Çünkü bir coroutine sürekli çalışması için yapılmıyor. Belli koşullarda bunların durması gerekiyor bazen ve bu durdurma işleminin nasıl yapıldığını bu dersimizde inceleyeceğiz. Daha önce böyle boş bir sahnede hatırlarsınız çalıştırmıştık. Oyunu başlattığımız zaman coroutine çalış, direkt devreye giriyordu. Böyle oyun başladı yazıyordu. Bir üç saniye sonra da coroutine yazısını yazıyordu. Hatta kod kısmına da bakacağız şimdi. Şöyle Visual Studio'ya gelelim. Bu şekilde bir kodumuz vardı. Zaten coroutine'in ne olduğundan, özelliğinden, e, fonksiyonlar arasında ne gibi bir fark var ondan bahsetmiştik e, önceki dersimizde. Onlara o yüzden girmeyeceğim. Biz bu derste coroutine'in durdurulma işlemine bakacağız. Şimdi void start yani start fonksiyonunun içerisinde biz bunu çalıştırıyorduk ve bu oyunun başında bir kere çalışıyordu bu sayede. Şimdi ben bunu buradan alacağım. Bunu buradan alacağım. Kestim buradan. Şimdi update'e geleceğim. Ben bunu bir koşula bağlayacağım. Yani e, bu coroutine e, direkt çalışmasın oyun başladığında. Ben bunu bir koşula bağlayayım. O koşul olduğunda çalışsın. O zaman if tanımlayacağım bir tane. Böyle tab tuşuna iki kere basıyorum. Otomatik olarak if yapısı tamamlanıyor. Şu koşul kısmına bir tuşa atayacağım arkadaşlar bunu. Input get key down dedim. Buraya işte referans almak istediğimiz tuşu gireceğiz. Mesela hangi tuşa bastığımızda çalışsın? Bunu belirleyelim. Mesela space dedik. E, bu şekilde geldik. Space tuşuna bastığımızda az önce kopyaladığım ifadeyi yapıştırdım. Yani start coroutine deneme. Space tuşuna bastığımız zaman e, deneme isimli coroutine çalışsın diyoruz. E, bu coroutine nasıl çalışıyormuş? İlk önce çalıştığında oyun başladı şeklinde bir uyarı veriyor. Sonrasında buradaki ifade sayesinde bekleme e, değişkeninin içerisindeki süre kadar bekliyor. Onun da değeri en son sanırım Unity içerisinden verdiğimizde üçtü. Yani üç saniye bekleyecek. Sonra da coroutine yazısını yazdıracak. Şimdi ben bu coroutine e, öyle bir hal oldu ki oyunda ben bunu durdurmak istedim belli bir şartta. E, o zaman hangi komutla bunu yapacağımı göreceğim şimdi. Başka bir if yapısı tanımlıyorum. Else if de diyebilirsiniz. Şimdi ayrı bir if yapayım. Yine. Şimdi e, hatta şu yapıyı kopyalayabilirim direkt. Ya da ayrı yazalım, fark etmez. Input dedim yine. Get key down. Yani yine bir tuş e, referans alacağım arkadaşlar. E, mesela space ile bu coroutine'i e, başlatıyorduk.
E, neyle bunu durduralım? Mesela A tuşuyla durduralım. Keycode dedim. Nokta A dedim. Yani A tuşuna bastığım zaman nasıl durduracağız? Şöyle StopAllCoroutines diye bir fonksiyonumuz var. Bunu çalıştırdığımız zaman e, coroutine'leri durdurabiliyoruz bu kodun içerisindeki. Şimdi normalde start fonksiyonunda bunu direkt çalıştırıyorduk. E, start coroutine deyip çalıştırıyorduk. Şimdi dedik ki artık bu kafasına göre direkt oyunun başında çalışmasın. E, ben space tuşuna bastığım zaman bu coroutine, deneme isimli coroutine devreye girsin. Hemen altında da dedim ki A tuşuna bastığımda bu coroutine'ler, yani bu koddaki coroutine'ler dursun, çalışmayı durdursun demiş oldum. Şimdi bu kodu kaydedip Unity'ye dönelim ve nasıl çalıştığını görelim. Şimdi az önce bunları görmüştük. Şuradan temizleyelim. Şimdi arkadaşlar başlatıyorum oyunu. Şu an bakın oyun başladı arkadaşlar. Burada hiçbir şey yazmıyor. Neden yazmıyor? Çünkü bu bunu kendisi çalıştırmıyor. Ben ne dedim kodun içerisinde? Burada dedim ki ben space tuşuna bastığımda bu coroutine çalışmaya başlasın. Şimdi space tuşuna basacağım. Bakın arkadaşlar coroutine çalışmaya başladı. Hatta şu kameranın üstünde çalışıyordu kod. Bakın bekleme süresini üç saniye yapmışım. Yani coroutine'in işleyiş şekli nasıldı? İlk önce oyun başladı yazısını yazıyor. Sonra bekleme değişkenindeki değer kadar saniye cinsinden bekliyor. Hemen ardından ikinci yazı olan coroutine yazısını buraya yazıyor. Şu an e, bu şekilde çalıştı. Peki bunu nasıl durduruyordum? A tuşuyla durduruyordum. Şimdi e, bunu gözlemleyebilmek için yeni bir şey deneyeceğim. üç saniye bu süre. Şimdi coroutine'i space ile başlatacağım. E, bu üç saniye geçmeden A tuşuna basacağım ve coroutine'i durduracağım. Böylelikle ikinci yazıyı yazmayacak. Yani coroutine yazısını yazmayacak. E, coroutine'i bastığım anda durdurmuş olacağım arkadaşlar. Tekrar temizleyelim ve görelim. Şimdi arkadaşlar yine space tuşuna bastığımda coroutine çalışacak. üç saniye geçince ikinci yazıyı yazıyor biliyorsunuz, coroutine yazısını. Onu yazmadan ben A tuşuna basacağım ve coroutine durmuş mu durmamış mı görmüş olacağız. Şimdi space'e bastım. Şimdi de A tuşuna bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normalde çalıştıktan üç saniye sonra, yani oyun başladığı yazısı geldikten üç saniye sonra arkadaşlar ikinci yazı olan coroutine yazısı geliyordu. Bakın şurada da o şekilde yazmıştık. Oyun başladı yaz. Sonra bekleme değişkeni kadar bekle. Sonrasında coroutine yaz demiştik. Ancak burada bakın e, yazmadı ikinciyi. Neden? Şurada bir ifade yazdık. If input get key down keycode nokta A dedik. Yani A tuşuna bastığım zaman coroutine'leri durdur dedim. E bu bir coroutine olduğuna göre bu durmuş oldu o şekilde. E, A'ya bastığımda bu coroutine durdu. Yani çalışmakta olan bir coroutine'i StopAllCoroutines diyerek arkadaşlar durdurabiliriz.
E, yalnız bu StopAllCoroutines arkadaşlar oyundaki tüm coroutine'leri değil, bu kodun içerisindeki e, coroutine'leri durdurur. E, onu da söyleyelim arkadaşlar. Bu kodun içerisindeki coroutine'leri bu şekilde durdurabiliyoruz. Normalde ne yapması gerekiyordu? Oyun başladı yazdıktan üç saniye sonra ikinci yazı olan coroutine yazısını yazması gerekirken A tuşuna bastığım anda e, coroutine'i durdurdu ve e, ikinci işlemi iptal etti. Tam da istediğim e, şey buydu zaten. Şimdi normal şartlarda A tuşuna basmazsam e, nasıl çalışacaktı? Bakın Space'e basıyorum. Coroutine devreye giriyor. Oyun başladı yazıyor. üç saniye sonra arkadaşlar coroutine yazısı geliyor. Ancak e, Space'e bastıktan sonra ikinci yazı gelmeden A'ya basarsam, Space'e bastım. Şimdi A'ya bastım arkadaşlar. Coroutine A'ya bastığım anda durdu ve kalan işlemleri yapmayı kesti arkadaşlar. Bu şekilde bir çalışma mantığı var. Biliyorsunuz daha önce zaten e, coroutine'in e, ne olduğundan, fonksiyonla ne farkı var, nasıl kullanılıyor ondan bahsetmiştik. Nasıl tanımlanıyor, nasıl çağrılıyor bahsetmiştik. Bu derste öğrendiğimiz şey aslında StopAllCoroutines arkadaşlar. Yani e, bir coroutine, kodun içindeki coroutine'leri durdurmak istersem StopAllCoroutines diyerek e, coroutine'leri bu şekilde durdurabiliyorum arkadaşlar. E, yani sonsuza kadar bunların çalışması gerekmiyor. İstediğim yerde bunu kesip atabiliyorum. Bu derste coroutine'lerle ilgili StopAllCoroutines komutunun nasıl kullanıldığını ve ne işe yaradığını görmüş olduk arkadaşlar. Yeni bir derste görüşmek üzere.